Selam, ben ismini vermek istemeyen internet kullanıcısı. Bu da gerçek internet. Hazırsanız işin derinine iniyoruz. Valve oyun yapmış. <laughs> Biliyorsunuz ki Valve çok sık oyun yapmıyor ve yaptığı zaman da ortalığı dağıtıyor, sektörü değiştirmeye falan çalışıyor. Bunun sebebi Valve'ın bir private company, yani kamuya açık olmayan şekilde çalışması ve tahmin ettiğim kadarıyla 70-80 kadar kişiyle Portal, Counter Strike, Garry's Mod, Team Fortress, Dota, Half-Life, Left 4 Dead, Source, Steam platformu, Steam Deck konsolu falan bunların hepsini geliştirip yönetmeleri. Bunun sonucunda da az ama öz iş çıkması denebilir. Diğer bir sebep de Valve'ın şirket politikası olarak tam bitmemiş ve cilalanmamış şeyleri çıkartmaktan korkması. Bunu özellikle Half-Life 3 konusunda görüyoruz. Sürekli bir şeyler yapıp yapıp siliyorlar. Çünkü hem insanların beklentisi çok yüksek hem de bu şirkette çalışanların kendi oyununa bağlılıkları çok yüksek. Ve Half-Life 3 kötü çıkarsa Japon samurayların topuzunu bırakması ya da kendini kılıçlaması gibi işi bırakıp gidecek kadar etkilenebilirler. Ve kamu gözünde Valve'ın değeri düşebilir. Her neyse, bir şekilde kapalı beta aldım ve gireyim dedim. Bu arada videoya oyun hakkında hiçbir görsel koymayacağım. Nedenini birazdan anlarsınız. Öncelikle oyun Steampunk, Dishonored, BioShock, Atomic Heart ve VPF'ye benzetilebilir. Ama grafik olarak en çok benzediği yer tabii ki Team Fortress. Kısa bir disclaimer geçmek lazım. Oyun aşırı early bir alfa sürüm gibi duruyor. UI üzerinden bir eleştiri yapmak ya da karakter dengesizleri üstünden bir şeyler bulup eleştirmek komik olur. Mesela orman var ama aşırı temel bir durumda ve bir tane mob modelleyip onu koymuşlar. Canı falan farklı sadece. Oyunda 4 koridor var ve 6 ve 6 kişi oynanıyor. Toplamda 20 karakter var. Bu karakterlerin hepsi çeşitli silahlar kullanıyor. Hepsi nişancı. Silah geliştirmeleri alınabilecek bir yer var base'te. Bir de haritanın orta yerinde var. <laughs> Bir süre sonra ortadaki kapanıyor. En başa gidip almak gerekiyor. 3 farklı eşya tipi var. Saldırı eşyası, koruma eşyası, büyü eşyası. Bunların hepsi silaha takılan geliştirmeler olarak ekleniyor. Ekranda gördüğünüz gibi toplamda 114 tane geliştirme var. Tabi bunların boyutları falan da var. Karakterlere özel oluşmaya başlamış şimdiden. Bunları 4 saldırı, 4 koruma ve 4 büyü şeklinde alabileceğiniz slotlar var. 4 tane de ekstra slot var. Karşının gardiyanlarını indirdikçe o slotlar açılıyor. Bazı geliştirmeler aktif, yani Z, X, C, V tuşlarına atanıyor ve oradan kullanılıyor. Bunların dışında yakın dövüş var. Q tuşuna basarak karşı tarafta buna parry yapabiliyor. Herkesin silahı olduğu için haritanın bir ucundan tarayıp kuleyi patlatmak gibi bir mantık yok. Altına minyon getirmedikçe ya da dibine girip hasar almadıkça vurulmuyor gardiyanlara. Reload süreleri bana aşırı uzun geldi, sinir oldum ama burayı bilmediğim için de olabilir. Oyun 3 boyutlu olduğu için atılan skill direkt 3 boyutlu geliyor. Hoplayıp zıplayıp uçup kaçma özellikleriyle kaçmak ve aynı zamanda karşıya hasar atmak için bayağı bir aim gerekiyor. Bir de bunun üstüne bir minyon öldüğü zaman ruhu bir top halinde yukarı yükselmeye başlıyor. Mermi atıp patlatmazsanız bunu karşı çalabiliyor. Karakter gelişimi güzel. Dota'dan getirdikleri deneyimle eşyaları falan güzel ayarlamışlar ve daha da küçük küçük ayarlayarak mükemmelleştireceklerdir. Lane to lane teleport var. Bu enteresan bir şey. Mesela LoL oynadığınızı düşünün. Toptan bota tramvaya binip gittiğinizi düşünün. Bunun gibi teleport yerleri var. Eşyalarda anlamadığım mekanikler var çünkü ansiklopedi yeri yapmamışlar da. Kapalı beta olduğu için de YouTube'a yazayım bulayım gibi bir lüksüm olmadı. Kısa bir tutorial var, hareket etmeyi ve oyunun basit mekaniklerini öğretiyor ama dediğim gibi millet hemen kurdu olmuş, bütün açıklarını bulmuş, o yüzden sinir bozuyorlar. İki tane shrine var asıl gardiyanı tutan, yani Nexus tutan. Top kafa uçan bir şey, Paint'ten çizip koymuşumdur buraya belki. Ender Dragon tutan kuleler gibi aynı. O kuleleri patlatınca gardiyana vuruluyor, sonra gardiyan etkisiz hale geliyor, patlatınca bitiyor oyun.
Bazılarınız duymuştur. Verge isimli ünlü haber sitesinden bazı yazarlar oyuna girince çıkan uyarıyla ya da istekli diyelim dalga geçmeye çalıştığı bir makale yazdı ve beta'da oynamaktan banlandılar. Burada aslında ne bir NDA var ne bir EULA var. Tamamen gentleman's agreement, yani oyun diyor ki kardeş bu bir kapalı beta. Lütfen iyi niyetimizi kötüye kullanma, oyunu kimseyle paylaşma. Sen de tamam deyip geçiyorsun. Bu çok akıllı Verge yazarı ben escape bastım kabul etmiş sayılmam böhöhök diye oyun içi görüntüler paylaştı. Kardeşim yani yapabiliyorsun diye yapmam mı gerekiyor? İnsanlara silah sıkmak yasak olması sıkacak mısın yani? Neyin kafası bu anlamış değilim. Oyun gayet düzgün bir şey yapıyor çünkü sürekli güncelleme gelen daha beta ya da alfa düzeyinde olan bir oyun. Bütün oyunu paylaşıp saçma sapan bir basın yaratılmaması ya da bir beklenti yaratılmaması daha doğru olur. Şimdi benim görüşüme gelelim. Ben bunu bir 4 saat oynadım. O da 10 maç falan yapıyor. Oyundaki test etme tool'ları tam Valve'a yakışır şekilde detaylı, tam dev tools yani. Alabildikleri her türlü feedback almak için bütün sistemi kurmuşlar. Bu oyunu bir janranın içine koyamadım çünkü 3 boyutlu TPS, 4 koridorlu, herkesin nişancı olduğu bir MOBA enteresan bir yaklaşım ama ilginç bir şekilde çalışıyor. Bu ne LoL'ün ne Valorant'ın bir şeyin rakibi, bu tamamen yeni bir market ve büyük ihtimal Koreliler arasında çok ünlü bir oyun olacak. Hemen ilk günden e-spor çıkacaktır ve hüsran olacaktır ama oyun gelişip oturdukça oyuncu kitlesi oturur, sektörün önemli bir oyunu haline gelir. Belki çok farklı bir şeyler yaparlar ve kendinden sonra gelecek oyunlara ilham olur. Çünkü şu an dediğim gibi aşırı alfa bir halde, yani Minecraft'ı düşün, ilk haliyle şu anki halini aynı fark. İnsanlar nasıl Overwatch oynayıp video arkasına koyuyorsa bu da uslanmaz 15 yıllık bir CS'ci olarak benim video arkası oyunum olacak gibi duruyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Öf.